Merhaba, iyi günler.
İyi günler. Eyvallah abi, sağ ol.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Allah razı olsun. Sağ ol.
Nerelisiniz?
Suriye. Ben Suriyeli. Allah razı olsun.
Kaç sene oldu burayı açalı?
Ben iki sene.
İki sene oldu burayı açalı. Ha.
Şu vergi belgesini bir uzatır mısın?
Buyurun.
Getirir misin?
Gerek.
Korkuyor. Ne kadar olmuş?
Mustafa, vatanına dönmeyi ister misin?
Yok ya burada.
Neden?
Yani burada iş var yani. Burada burada.
Su, Suriye'de de ama sen kuyumculuk yapıyordun.
Evet. Evet.
Türkiye'den dönmek istemiyor musun? Kalmak mı istiyorsun burada?
Burada burada. Ben vatandaş burada.
Vatandaş oldun mu?
Evet.
Bir gösterir misin kartını?
Evet. Çanta var. Silah
Oo, silah taşıma ruhsatın da var. Oo.
Oho, muhte- silah ne marka? Smith Wesson mu?
Ee, Beretta.
Beretta.
Baretta.
Evet.
Ha, tamam.
Güzel.
Bu da vatandaşlık belgen değil mi Mustafa?
Biz can güvenliğinden silah ruhsatı alamıyoruz.
Evet. Mustafa ne zaman vatandaş oldu?
İki sene.
İki sene oldu. Ben Mustafa peki çok sevindim seni tanıdığıma.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Tamam. Hayırlı günler. Delikanlı sana da. Sen daha iyi Türkçe biliyorsun.
Türkçe biliyorum.
Okula gidiyor musun? Evet. Sen niye öğrenmiyorsun?
Ben az yani.
Ya, ama vatandaş olmuşsun bir de.
Ama Türkiye güzel.
Peki. Hadi Mustafa, görüşürüz.
Sağ ol. Eyvallah.